Merhaba arkadaşlar, DreamTime T V kanalından herkese selamlar. Bugün The Last of Us evrenine yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar. Normal şartlarda dün başlayacaktık ama e, oyun yeni çıktı, dün çıktı oyun. Birkaç optimizasyon sorunu vardı, e, port sorunları vardı. Hani bir beş dakika oynayıp oyun çöküyordu. Bu sorunlar biraz giderildi yapımcılar tarafından. E, bu yüzden bir gün ertelemeli bir şekilde kanalımızda yayınlayacağız bu oyunu. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar şimdiden. The Last of Us evreni duygu yüklü bir oyun arkadaşlar. Herkes hemen hemen çoğumuz biliyor oyunu. E, gerek oyunundan gerekse bu sene dizisi çıktı. Dizisinden dolayı hemen hemen herkes biliyor diye tahmin ediyorum. Baş karakterlerimiz Joel ve Ellie arkadaşlar. Ellie'yi yapay zeka, Joel'ü de biz yönetiyoruz. Dediğim gibi duygu yüklü bir oyun. Bu oyun ilk olarak The Last of Us, e, iki bin on üç yılında çıktı arkadaşlar PlayStation sürümü olarak. Sonrasında devam niteliğinde olan The Last of Us iki iki bin yirmi yılında çıktı. E, en sonunda iki bin yirmi üç yılında, yani bu sene dün yirmi sekiz Mart'ta, e, bilgisayar sürümü olarak karşımıza çıktı. Biz de dedik ki hazır yakalamışken bilgisayarda, e, oynayalım dedik. PlayStation'da daha öncesinde de oynamıştık. Yabancı değiliz bu evrene. Bakalım şöyle bir başlangıcımızı yapalım.
Yeni oyun. Orta, dengeli bir deneyim sunar. Kaynaklar sınırlıdır.
E, hem Türkçe dublajlı hem de Türkçe altyazılı bir şekilde karşınıza çıkartacağız arkadaşlar oyunu.
Boşluk, seç, backspace, geri. Kalıcı, kamera, bakış, kalıcı ölüm, kapalı, başlat.
Elimizden geldiğince.
Boşluk, seç, backspace, geri.
Ee, Space diye sıkılan dijital deluxe bonus uygula, Nisan falan filan, bunlar kamera desteği kapat, speedrun başlat.
Orta, zorluğunu seçtin.
Tamam, şöyle bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Duygu yüklü oyunumuza The Last of Us. Hepinize hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Yüklemesi biraz uzun sürüyor. Dün çok kısa bir, e, deneyimleme fırsatımız oldu. Çok fazla bir sorunu yok aslında oyunun ama genel olarak bir optimizasyon sorunu ve oyun çökme hatası var arkadaşlar. E, dün yaklaşık olarak bir yarım saat bir deneyimleme fırsatım oldu. Yarım saatte hani inanın üç dört kere oyun çöktü. Ama şu an için, e, oyun biraz daha kendine geldi. Hani çok fazla bir sorunla karşılaşmayacağız umarım bu videomuzda. Bir yükleme olsun bakalım.
Hemen hemen yüklendi. Evet, şöyle bir başla. Ben çok lafa, hani laf arasına girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Türkçe altyazı ve Türkçe dublaj. Ben sadece arada bir yorumlamamı yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Tommy ben... Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. A, anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Sara.
Selam.
Kay bakalım.
Küçük kızımız Sara.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Saat on ikiye geliyor.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün.
Evet, Joel'ün doğum günü. E, küçük kızımız Sarah'tan güzel bir hediye.
Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama
Ne oldu?
Bozuk.
bence bu bozuk gibi.
Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
Küçük kızımız uyuyakaldı. Onu bir yatağına götürelim bakalım. Bu arada arkadaşlar Deluxe paketiyle beraber satın aldık oyunu. Ee, ek yan hikayesi de var bunun.
İyi geceler canım kızım.
Bunu e, oyunu bitirdikten sonra onu da paylaşacağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Ellie ve arkadaşı, yakın arkadaşı Riley'nin başından geçen birkaç olayı anlatıyor orada da. Onu da e, ana hikayeyi bitirdikten sonra
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
paylaşımını yapacağız.
Aa, Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Ortalık,
A, Tommy amca? A, alo?
ortalık dağınık. Ortalık toz duman. Salgın başlıyor. Mantar salgını.
Gecenin bu saatinde mi?
Şöyle bir Arjantin bayrağı mı lan? Aynen. Şöyle bir etrafa bir bakalım. Karşıda binalarımız da var. Şurada neyimiz var?
Aman be, bunu vermeyi unuttum.
Tebrikler.
Okuyalım bakalım. Bu kadar mı lan?
Backspace. R, aç, F, oku.
Ne diyoruz burada? Evet.
Fosil sayılmazsın. Henüz. Doğum günün kutlu olsun. Babacığım. Bir düşünelim. Eve hiç uğramıyorsun, sevdiğim müzikleri sevmiyorsun, beğendiğim filmlerin neredeyse hepsine burun kıvırıyorsun. Yine de ne yapıp edip her yıl en iyi baba olmayı başarıyorsun. Bunu nasıl beceriyorsun? Doğum günün kutlu olsun peder. Sevgilerle, Sarah.
Doğum, doğum günün kutlu olsun Joel.
Backspace, geri. Seçenekler.
Diyelim biz de. Evet, şöyle başka ekranda böyle bakacak. Etrafta bir şey su var. Zaten hatlar da
Hat kesik.
kopuk olaydan dolayı. Evet, forma bizimmiş ya. Joel'in falan değilmiş. on dört numara Arjantin. Tepede babamız var. Tepedeki fotoğrafta babamız. Yanında Sara'mız var. Ee, diğer tarafta da Tommy zannediyorsam Tommy olması lazım. Şöyle aynada biz yansımıyoruz. Yansaydık iyiydi. Neyse şöyle bir kapıyı açalım bakalım. Bir içeri doğru bir
Baba?
adımlayalım bakalım. Babamız nerede şimdi? Nerede olduğunu biliyoruz ama nereden geldik? Şuradan geldik. Şöyle bir yine de bir reaksiyonumuzu gösterelim yine de. Gazeteye bakalım.
Texas Herald. Gizemli enfeksiyondan dolayı yüzde üç yüzlük artış. Civar hastanelere girişler tavan yaptı. Gıda ve İlaç Dairesi, kontamine mahsul listesini genişletti ve ürünler için büyük çaplı geri çağırmalar bekleniyor. Gıda ve İlaç Dairesi'nin ekinlerdeki muhtemel mantar bulaşısı üzerine yürüttüğü soruşturma ülke çapında sürüyor. Ülke genelindeki tedarikçilere gönderilen ilk listelerde, Güney Amerika'dan ithal edilen ekinlere dair uyarılar yapılmıştı. Şu an ise Orta Amerika ve Meksika'da listeye dahil edildi. Pek çok şirket, raflardaki gıda ürünlerini kendi istekleri doğrultusunda toplattı bile. Gıda ve İlaç Dairesi'nin, gıda ürünleriyle ilgili kapsamlı bir liste paylaşması. Devamı üçüncü sayfada. Emniyet, cinnet geçiren kadın, kocasıyla beraber üç kişiyi katletti. Polisin, Westlake Hills'deki pek çok dokuz yüz on bir çağrısına yanıt verdiği dün akşam saatlerinde, yerel kolluk güçleriyle yaşanan bir karşılaşma kanlı bitti.
Hayırlı bir haber yok gazetede.
Tüyler ürperten bir cinayet mahallinin keşfedilmesinin ardından görevli memurlar, meçhul mülkte Sandra Rivers'ın vahşi saldırısına maruz kaldılar.
Evet, ortalık yangın yerine dönüyor.
Babacığım.
Joel nerede, babamız nerede bakalım. Şurayı açabiliyor muyuz?
Hareketliliğin ülke çapındaki salgınla
Burada mısın?
Evet.
bağlantılı olduğu söyleniyor.
Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz ve
Bize çok yakın.
Ne oldu?
şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Ah.
Oo, evet. Nerede patladı?
Ne oluyor ya?
Şurada bir yerde, aynen karşıda görüyorsunuz arkadaşlar. Patlama çok uzağımızda değil ya, yakınımızda oldu.
Baba!
Da babamız nerede ama? Joel nerede?
Baba!
Şöyle bir aşağı inelim bakalım.
Neler oluyor ya?
Polis sirenleri.
Telefonu burada.
Evet, şu telefona bir bakalım. Telefonumuz çalıyor.
Sekiz cevapsız çağrı.
Yok.
P.
Neredesin sen ya?
Oku.
Ara beni.
Tommy amcamızdan.
Geliyorum.
Çağrı.
Amcamızdan çağrılar, mesajlar.
Bu akşam geç geleceğim. Dışarıdan yemek söyle. Sabah görüşürüz. Baban.
Evet.
Nerede bu adam?
Babamız notu da bırakmış. Ne oldu? Köpeğin sesi kesildi. Şöyle bir açalım kapıyı. Aha. Babamız geldi. Joel geldi.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Yok.
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Tamam. Olur.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar.
Küçük kızımız Sara.
Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Lan.
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel.
Oğlum öyle gelinir mi lan? Ben de korktum. Tam dalmışım.
Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma.
Ha geldi.
Jimmy seni uyarıyorum.
Bak vururuz.
Dur! Gel. Gel.
Ne oldu?
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor.
Gencecik Joel.
Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy hadi. Yürü.
Evet, Tommy geldi galiba. Sesi geliyor ama. Hani araba sesi geliyor ama.
Neredesin sen ya?
Evet, Tommy.
Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir.
Tamam tamam, atlayın arabaya, atlayın hadi.
Bin.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş.
Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Evet, etraf
Nasılsın Sarah? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim.
idare eder işte.
Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz.
Etraf
Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
da şu an için bir şey yok ama birazdan e, curcuna başlar.
Dedik ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. yetmiş biri kullan.
yetmiş bir, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam.
Tamam, bizim yazı, yaşımız küçük.
Pardon.
Çok anlatma. O kadar detayı.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Oldu. Biri de buraya girmiş.
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil.
Kafadan.
Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar.
Seçenekler.
Pardon.
Yok artık. Louis'in çiftliği.
Evet. Louis'in çiftliği.
Umarım hala hayattadır.
Cayır cayır yanıyor.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
Evet.
İyiler mi soralım?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy. Benim gördüklerim.
Duramayız maalesef.
Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Başımıza neler geleceğini bilmiyoruz. Hastane. Direkt hastaneye verecek zaten.
Aa, durum çok kötü.
Şöyle hastaneyi çekeyim.
Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Trafik pelt olmuş, İstanbul trafiği gibi.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve...
O ne lan?
Ha siktir. Geri dön.
Oy.
Aman Tanrım.
Tommy! Tommy!
Hassiktir.
Hadi Tommy. Donup kalmanın sırası değil.
Lan öyle.
Ha, manyak geliyor.
Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
So- sol yap, sol yap.
Hadi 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 hadi. Ne oluyor?
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Ne oluyor lan? Lan çekil. Ezeceğiz şimdi seni.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Hadi.
Yürü.
Hadi.
Dikkat edin.
Oo. Lamburt diye girdi.
Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dur kızım. Geri dur.
Bak iyiyim.
Hadi. Çıktık. Çıkacağız. Haydi. Hadi şuradan şu kaostan mı çıkalım? Ortalık çok kötü. Haydi. Lan ne oluyor? Lan git şuradan.
Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi.
Hadi Sara.
Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
Haydi.
Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Çok korkuyorum.
Bakma kızım, tamam mı?
Korkmaya gerek yok. Şuradan gidelim ortalık.
Sen bana bak kızım.
Oy oy oy.
Baba.
Bakma Sara.
Tamam.
Oğlum bu böyle mi koşuyor? Daha hızlı bir koşu şey yok mu ya? Allah Allah.
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Hadi. Hadi. Hadi nereden? Buradan değil. Buradan değil. Nereden? Hadi Tommy.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa.
Aç şurayı. Aç şurayı Tommy.
Yürü.
Tamam. Arkamdan gel lan. Tommy. O la la git. Git şuradan.
Ya.
Öldürdüm. Ağzına sıçayım.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım.
Hadi. Abi ben koşuyorum da bu yavaş koşuyor. Ben ne yapayım?
Yürü hadi.
Hadi hadi. Geldim geldik. Hadi Tommy.
Otobana çıkın.
Ne?
Sen?
Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca.
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Baba onu bırakamayız.
İyi tamam hadi orada buluşuruz.
Çok az kaldı.
Oğlum arkamdan yaldırıyor.
Yaklaşıyorlar.
Evet biliyorum. Ar- Ulan yardıma gelecek adam bile dönüşmüş ya.
Baba.
Heh, az kaldı. Heh, lan.
Sorun yok kızım, güvendeyiz.
Tom, asker, asker.
Güvendeyiz. Hey!
Tamam, güvendeyiz, evet.
Yardım lazım. Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Tamam, tamam.
Tamam.
Sakin.
Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama
Ama ne lan?
emredersiniz.
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir.
Yapma, yapma. İşte bunu yapma.
Dur yapma.
Olamaz.
Senin bizi korumanın, koruman gerekiyordu.
Sera.
Sen ne yaptın?
Tamam. Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum.
Asker ağabey.
Dinle beni, canın yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera.
Oyunun
Kızım.
en can alıcı kısmı bence.
Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. <laughs>
Yani elinizde kızınızla, çocuğunuzla kaçıyorsunuz.
Hayır. Olamaz, hayır, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım.
Karşınıza asker çıkıyor diyorsunuz.
Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu.
Kurtulduk.
Hayır.
Asker bize yardım eder. Ama gelen emir ve askerin yaptığı maalesef ki
iki yüzden fazla kişinin öldüğü bildirildi.
iyi olmadı.
Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baskısı verdi.
Maalesef Sarah'ı burada kaybettik.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa çık.
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi.
Yağmalar üçüncü günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen altı kişiyle protestolar patlak verdi.
Yani dublajdan da duyacağın üzere ortalık mükemmel bir kaos var ortada.
Karanlıkta kaybolduğumuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.
Ve bir de ateş böcekleri çıkıyor sonra tabii ki.
Yaz.
yirmi sene sonrası olması lazım.
yirmi yıl sonra.
Evet.
Sinematiği atla.
Evet. Burada bir bölüm sonu yapalım arkadaşlar.
Boşluk, seç, backspace, geri.
Ee, başlangıç olarak herkesin bildiği gibi hani benim için oyunun hani yaklaşık bir yirmi altı yirmi yedi saat falan aşağı yukarı en can alıcı kısmı son sahneydi. İşte askerin bize ateş etmesi ve küçük kızımızın Sarah'ın vuruluşu ve orada Sarah'ın ölümü en can alıcı kısım bence bu oyunun. Ee, çok uzun tutmayacağım The Last of Us'taki videoları, aşağı yukarı max yarım saate denk gelecek şekilde yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Hani görev görev tarzında ilerlemeyi düşünüyorum ya da gün gün olarak. Hani çünkü
Boşluk, seç, backspace, geri.
e, bu oyunda Joel, Ellie, Sarah, Tommy, daha Sam var. Bir sürü karakter var. Her karakteri her karakteri özel tarzda bir bölüm olarak paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burada onun için burada da bir bölüm sonu yapacağım izninizle. E, günlük iki video olarak paylaşmayı düşünüyorum. Vaktim oldukça hani iki video olarak umarım yapabiliriz. Kısa kısa olacak çünkü üç video da yapabiliriz tabii ki, izlenmeye göre değişir bu. Türkçe dublaj, Türkçe altyazı olarak paylaşmak istedim. Çünkü ses sorunu yaşayanlar altyazıdan okuyabilir ya da ne bileyim altyazıyla yani okumayla uğraşmak istemeyen Türkçe dublajdan takip edebilirdi. Hem Türkçe dublaj hem Türkçe altyazı olarak paylaşmayı düşündük.
Boşluk, seç, backspace, geri.
O şekilde yapacağız arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Oyun dediğimiz gibi The Last of Us oyunu iki bin on üç yılında hayatımıza girdi ve gerçekten hani duygu yüklü bir oyun. Oyun her şeyiyle mükemmel bir oyun. Hani eleştirilebileceğimiz hiçbir yanı yok bence oyunun. Sadece yapımcıları eleştirebiliriz optimizasyon sorunlarında falan. Onun haricinde oyunla alakalı diyeceğimiz hiçbir şey olamaz. Yani benim açımdan hiçbir şekilde oyuna hani kötü bir şekilde eleştiri yapabileceğim hiçbir şey yok. Gerçekten mükemmel bir oyun. Çok uzatmayayım arkadaşlar konuşmamı. Umarım keyifli, güzel bir video olmuştur. Güzel bir seriye başlarız arkadaşlar bu bölümle beraber. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Boşluk, seç, backspace, geri.